Herkese merhabalar, ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Haziran ayları için, Haziran ayı için güzellik adına en uygun tarihler, güzellik tarihleri videosuna hoş geldiniz. Vallahi biraz önce, iki gün önce haberci rüyalar videosunu çektim. Onda da aynı şeyi dedim. Bu video çekmek böyle bisiklete binmek falan gibi, çekmeye çekmeye unutuyor insan. Başlangıç cümlemi unutmuşum arkadaşlar. Ama geri döndüm. <laughs> Geri döndüm. Şimdi e, Haziran ayının güzellik tarihlerini konuşalım. Yine beş maddeye toparladım sizin için. Daha kolay takip edebilin diye. Birincisi beş Haziran itibariyle Venüs Aslan Burcu'na geçiyor on Ekim'e kadar. Çok uzunca bir süre burada kalacak. Venüs güzellikle, dişilikle ilgili olan göstergemiz. Aslan Burcu da çok süslü bir burç. Gezegen gücü anlamında muhteşem güçlü değil. Ama yine de hani e, genel anlamda çok zorlandığımız, sıkıntım, sıkıldığımız, yani arada birkaç tane tarih olacak. Temmuz'un başında da, Ağustos zaten öyle. Onları söyleyeceğim size ama çok çok zorlamaz bizi. Sadece Venüs Aslan Burcu'ndayken çok görkemli, çok şatafatlı, çok güzel olmak isteriz. Beğenilmek isteriz. Ee, daha abartılı tavırlar, abartılı giyim kuşam zevklerinin peşinde olabiliriz. Altın rengi, leopar deseni, altın takılar, daha böyle e, ne bileyim işte kış vakti olsaydı kürkler falan derdim tabii ki ama yazın işte anladığınız böyle abartılı abartılı büyük büyük şeyler daha çok dikkatimizi çekebilir. Giyim kuşam haricinde estetik ve güzellik anlamında da yani hem tarzımız, üslubumuz, alışveriş alışkanlıklarımız değişecektir. Hem de aslında hani daha böyle dikkat çekici, büyük, güzel böyle bir e, şey hamleler yapmak isteyebiliriz. Saçlarımızı abartılı abartılı yaptırabiliriz. Saç, saç işlemleri için güzeldir. Aslan Burcu saçı anlatır. E, genel anlamda verimli olacaktır. Saçımızın rengini açtırmak, yaza uygun bir hale getirmek. Çünkü Aslan Burcu altın sarısı ile ilgili olduğu için böyle daha sarılı marılı renkler yapmak için genel anlamda güzel bir enerji olacak sevgili arkadaşlar. beş Haziran'da başlıyor. on Ekim'e kadar devam ediyor. Arada sıkıntılı tarihler var. Söyleyeceğim zamanı gelince, bu ay değil onlar. İki numaramız on bir Haziran itibariyle Merkür İkizler Burcu'na geçecek. Bu iyi, bu avantajlı, bu güzel. Çünkü Merkür İkizler Burcu'ndayken el yeteneklerini çok güçlü hale getirir. Hem saç kestirmek, şekillendirmek anlamında, her türlü iğneli bıçaklı işlem anlamında, hem de e, böyle şey manikür, pedikür gibi el yeteneği gerektiren ya da elleri dahil eden her türlü işlem için çok güzeldir. Çok e, besleyicidir, destekleyicidir, iyidir. E, yetenek gerektiren her türlü işlemi e, daha rahatlıkla yaptırabilirsiniz. on bir Haziran'dan sonra gayet saç baş kesim mesim her türlü işlem için çok daha güzel bir dönem başlıyor. Sadece on dört, on beş, on altı Haziran tarihlerini es geçiyoruz. Merkür Satürn karesi var. Hani biraz böyle aksiliklere, durağanlıklara, sıkıntılara yol açabilecek bir enerji. Aman dikkat.
üç numara, biliyorsunuz ki Dolunay tarihinde ve yeni ay tarihinde özellikle iğneli ve bıçaklı işlemleri çok tavsiye etmiyoruz. E, çünkü hani ödem, su anlamında çok böyle hani vücudun ödem toplaması gibi filan böyle sıkıntılı olabiliyor. E, göğüs, mide, rahimle ilgili işlemleri kesinlikle tavsiye etmiyoruz bu dönemlerde. Üçü Dolunay, Dolunay günü, bir gün öncesi bir gün sonrası yine. on sekizi de yeni ay. Yeni aydan özellikle önceki iki buçuk gün boyunca bir işlem yaptırmayalım. Zaten on üç, şey on dört, on beş, on altıya hayır demiştim. Hani on dördünden on sekizine kadar, on sekizi dahil olmak üzere bir işlem yaptırmamayı tavsiye ederim. Tabii ki yeni ay öncesindeki günler küçülme enerjisidir, detoks enerjisidir. O yüzden böyle bir arınma, temizlenme, detoks yapma anlamında çok güzel olacaktır. Bir diğeri ise dolunay sonrası biliyorsunuz e, diyete başlamak için güzel oluyor. Çünkü dolunayda böyle şişiyoruz, şişiyoruz, ödemleniyoruz. Dolunay sonrasında daha arındığımız, arınmak için, küçülmek için daha iyi bir evrede oluyoruz. O yüzden üçü Dolunay, üç Haziran ayın başında Dolunay'da e, sonrasında diyete başlayabiliriz. dört numara, şimdi e, ay boyunca Mars Aslan Burcu'nda bu ameliyatlar, operasyonlar, işlemler açısından nispeten güçlü bir yerleşim. En azından geçtiğimiz aylara göre daha iyi bir yerleşimde olduğunu gösterir bize Mars'ın ameliyat, operasyon, iğneli, do, e, şeyli, iğneli, bıçaklı, kesmeli işlemler açısından. O yüzden hani ay boyunca genel, genellikle güzel bir enerji var. Zaten beşinden sonrası her türlü güzellik işlemi, on birinden sonrası el yeteneği gerektiren her türlü iş için iyi demiştim. dört numarada ayın en ballı lokma tarihleri <laughs> on dokuz yirmi üç Haziran arası arkadaşlar. Merkür'ümüz Mars'la ve Venüs'le güzel bir etkileşim içinde olacak. O yüzden hayal edin ve yaptırın enerjisi var. on dokuz yirmi üç arasında randevularınızı alabilirsiniz. Gayet güzel genel anlamda. beş numara ise e, tavsiye etmediğim tarih yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Haziran tarihlerini çok tavsiye etmiyorum. Merkür Neptün karesi var. Özellikle anestezi gerektiren işlemlerde çok tavsiye ettiğimiz bir şey değil. Bir de Merkür Neptün karesinde el, el yeteneği gerektiren şeyler böyle kaymalar, sapmalar, dağınıklıklar falan olabilir. Aman yani, yani çok dalgınlıklara, unutkanlıklara, işte yanlış hamle yapmalara falan çok açık. E, ederinden pahasından daha fazla para vermeye, etmeye falan da açık olan bir enerji. E, Mars Uranüs karesi de var. Böyle kesmeli biçmeli işlemlerde beklenmedik sıkıntılı bir şeylere sebebiyet verebilir. Bu tarihleri tavsiye etmiyorum. Özetleyeyim. Aslında genel anlamda bu ayı daha rahat ve daha ferah geçiriyoruz güzellik işlemleri açısından. Her türlü iğneli, kesmeli, biçmeli, operasyonlu işlem için biraz daha açık bir enerji var. Özellikle on bir Haziran sonrasındaki el yetenekleri gerektiren işler için daha verimli diye gösteriyor. on dokuz yirmi üç arasını genel anlamda oldukça güzel veriyor. Hangi tarihler olmasın demiştik? on dördü ile on sekizi arası olmasın, üçü olmasın ayın başında ve yirmi beş Haziran civarı yirmi beş yirmi altısı gibi olmasın sevgili arkadaşlar. Bu ay güzeldir, keyiflidir. Biliyorsunuz ben de size daha önce yaptırdığım iki tane şey mezoterapi yaptırdım. Onun da ikinci seansına bir türlü gidemedim. Bir sürü şeyler oldu. Aslında normalde iki üç seans yaptırmak gerekiyor. Siz benim gibi üşengeç davranmayın. İnşallah bu videoyu çekiyorum. Bu hafta Bugün de yayınlayacağız, bugün yarın. İşte hani inşallah bu hafta içinde gideceğim ikinci seansa, paylaşırım zaten. Çok memnunum doktorumdan. Bir de gözaltı dolgusu yaptırmıştım. Onda da süper. Çok memnunum ondan da. İkisinin de videosu YouTube'da var. Linkini yukarıya bırakırım sizin için. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Haberleşmek üzere.